Hastane koridoru. Zamanın ağırlaştığı, duvarların bile bekleyişe geçtiği o yerler. Her adım bir dua gibi yankılanır. Her odanın ardında bir ömür, bir hikaye, bir son değil, bir dönüş başlar. İşte öyle bir akşam. İşte öyle bir koridor ve koridorda bir odanın önünde durdum. İçeride bir kadın, yüzünde koskoca bir ömrün izi. Göz kapakları yarı açık, nefesi seyrek, fakat o nefes öyle sıradan değildi. Ağzından her çıktığında bir buğu gibi havaya karışıyor, odanın içinde bir sis gibi gezinip kayboluyordu adeta. Sanki bedeninden ayrılmak isteyen ruh, her nefeste kendini duyuruyor, görünür olmak istiyor ve adeta bir veda çığlığı atıyordu. Her nefes bir vedaydı oysaki. Ve her veda sonsuzluğa yazılan bir kelime gibi ağır, derin ve tarifsizdi. Gözle görülmeyen bir şey vardı o odada. Ama her hücre hissediyordu. Hissettim ki Azrail odadaydı. Fakat onun gelişi bahsedildiği gibi korkunç değildi. Elinde ne bir tırpan, ne karanlık bir gölge, ne karanlık bir suret. O gece odaya gelen bir sevgilinin elini tutmaya gelmiş adeta bir dostun dostuydu. Rahman'ın esintisi gibiydi o oda ve odaya gelen o misafir. Bu bir veda değil, bu bir vuslat davetiydi. Kadının kalbi hala atıyordu. Ama her atış artık bir nöbet değişimiydi. Kesretten vahdete geçiş. Adeta nöbet değişimi bu alemden öte aleme geçiş gibiydi. Sanki kalp son bir defa ben görevimi tamamlıyorum diyordu. Atıyor, duraksıyor ve son gücüyle bir kez daha çarpıyor, sonra bir durgunluk, bir huzur yayılıyordu. Sanki içten bir el kalbe dokunuyordu. Artık sen sus, sıra ruhunda. Ve işte o an, kalbin sesi Ama kalp susarken odada bambaşka bir ses beliriyordu. Bu ses, seslerin ötesindeki en derin sükuttu. Fakat öyle bir sükut ki, içinde bir alemin, bin alemin ve alemlerin fısıltısının gizliliği gibi. Hani Yunus diyor ya, ölüm bize ne hoş gelir, gül yüzlü yar hoş gelir, aşık canını teslim eder, bir tek selam hoş gelir. Adeta öyleydi. İşte o kadın öyle bir ölüme gitti. Gözleri bir noktada donmuş gibiydi. Ama bu donma, durma değil. Adeta yari görünce şaşkınlık ifadesi gibiydi. O bakış, Allah'ın meleklerine yeryüzünde öyle bir kulu yaratacağım ki dediği ifadesinin o yüce duruşu ve bakışı gibiydi. Ve belki de Allah ona peygamber vesilesiyle gel kulum dedi ve gözleri o şekilde o noktaya baka kaldı. Çünkü güzeller güzeli onu davet etmişti. Irci ila rabbike radiyeten merdiye. Dön Rabbine razı olmuş ve olunmuş olarak. Ben kapının eşiğindeydim. Ama artık orada durmuyordum. Sanki ben de bir anlığına başka bir aleme açılmıştım. Odaya giren Azrail görünmezdi ama o kadar vardı ki beni bile adeta etkiledi ve o Azrail adeta beni bile teskin etti. Elinde bir çiçek değil, belki bir nur taşıyordu Azrail. Kadının başucuna eğildi ve sadece o kadının duyabileceği bir sesle fısıldadı. Gel. Beni bekledin, ben de geldim. Ve o anda son bir nefes aldı. O nefes artık bedenin değil, ruhun beden kafesinden ayrılışının nefesiydi. Tene ait olmayan bu nefes ama ten aracılığıyla aleme yayılan bir nefes. Ağzından çıkan o buğulu, göğe, semalara yükselen o nefes. Bir an için süzüldü. Göz kapakları ağırlaştı. Odanın içerisine bir gül kokusu yayıldı. Ve ben anladım. Can sevgiliye teslim edildi. Azrail görevini tamamladı. Odada insanlar boşaldı ama Azrail ve vuslata ermiş o güzel kadın hala oradaydı. Ve odada bir gül kokusu hala kendini gösteriyordu.
Gönlüme Yunus Emre'nin o sözleri düştü. Ölüm, ölüm dediğin nedir ki gülüm? Benim için bir tek varlığa vuslattır anca ölüm. Bu yüzden o kadının ölümü bir ayrılık değil, bir kavuşmaydı. Gidenler gülümsüyordu, kalanlar ise ağlıyordu. Ama onların gözyaşı da bir gün o yolu yürüyebilmek içindi. Benim içinse gönlüm anca şunu söyledi. Ey Azrail, bu gece bu canı almadan önce onun aşkını tamamlamasına izin verdim. Ve sonra yüzümü çevirdim. Kapıyı kapattım. Çünkü biliyordum ki o kapı kapanmaz. O kapı vuslat kapısıdır. Bir kez açıldı mı sonsuza kadar açık kalır. Ve biliyorum ki bir gün o Azrail benim için de gelecek. Vuslat ancak o vakit başlayacak. Odada Azrail var ve bütün odalarda Azrail var.